Merhabalar sevgili teraziler, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Fal haneme güzellikler ve güzel enerjiler getirdiniz. Ben de bu güzel enerjilerin yansımasını siz değerli dostlarıma anlatmaya ve aktarmaya çalışacağım. Sevgili teraziler, lütfen fincanınıza doğru odaklanmanızı ve niyetlerinizi, dileklerinizi sesli bir şekilde söylemenizi istiyorum. Sesli söyleyin ki doğa enerjinizi alsın diyelim. Günün enerjisinde sizlere neler söyleyeceğiz hep beraber izleyip görmüş olacağız. İsterseniz başlayalım. Neyse haliniz çıksın falınız diyerekten fincanınızı niyetinize şöyle bir açıyorum. Bakalım terazi burcu için Ağustos döneminde neler var neler yok. Hep birlikte şöyle bir izleyelim bakalım ve şöyle sizlere de göstermek istiyorum. Pardon, şöyle bir odaklayalım bakalım. Evet, fincanınızın içerisine doğru bir bakın arkadaşlar. Ve ben de hemen yorumlarımı size söyleyeceğim. Evet. Ve sevgili teraziler, şimdi fincanınıza doğru odaklandığımda sevgili terazi burcu yukarıdan el ele tutuşmuş iki insan görüyorum. Fakat burada bir kurdun elini tuttuğunuzu görüyorum. Güçlü bir insanın elinden tutabilir, güçlü bir insanla birlikte tekrar yeniden ayağa kalkma döneminin başladığını görebiliriz. Belki yalnızken kendinizi çok fazla düşünüyor, çok fazla zorluklarla baş etmek artık sizi yormuş olabilir ve bu yalnızlığa son vermek istediğiniz durumlar olabilir. Aynı zamanda sevgili terazi burcu şöyle söylemek de olabilir. Aşk hayatında güçlü bir karakterle birlikte yürüyebileceğiniz bir yolu da gösterebilir tabii ki. O yüzden bu tür durumlarla ilgili şeyler sizin için çok önemli durumların olabileceğini söyleyebiliriz. Ve sevgili terazi burcu ve böyle bir insanla yola doğru çıkman önünün aydınlık olduğunu ve önünüzün dikenli de olsa sonuç olarak güzel bir yolu, aydınlık bir yolu beraber gideceğinizi de gösterir burada. Aynı zamanda arı görüyorum. Arı çalışkanlık, işlerle alakalı durumlar olabilir. Yani burada iş hayatınızla alakalı belki yeni müracaat edeceğiniz durumlar ya da iş hayatınızda derin ve hızlı çalışımlar olabileceği durumlar olacaktır. Ay yıldızın tepede olması da iş hayatınızla alakalı belki belediye ya da işte bürokratik işlerle uğraşacağınız durumlar olacaktır. Belki muhasebecisinizdir, vergiyle ilgilenirsiniz, belediye çalışanısınızdır, bürokratik işlerle ilgilenirsiniz. Yani artık bunları sizin bileceğiniz bir durumda diyebilirim sevgili terazi burçları. Ve şöyle baktığımda arkadaşım 4 rakamını görüyorum. 4 bir karar alacağını ve bu kararın artık net bir karar olduğunu kendince çözümleyebildiğin bir durum olacak. Yani artık eskisi kadar böyle ikilemde kalacağın ya da kararsızlıklar içerisinde kendini böyle oradan oraya sürükleteceğin bir dönem yok. Çünkü artık 4 dedik ve biz kararımızı verdik. Kararın neticesinde yoluma devam ediyorum diyeceksin. İnşallah daha iyi bir süreç olacak. Peki kararlar hangi konuda olacak dersen eğer, bir erkek evladınız varsa erkek evladınızla alakalı, erkek kardeşle alakalı, eşinizle alakalı yeni kararların alınabileceğini de gösteriyor bizlere. İsminizde veya soy isminizde Adana'nın A'sı varsa hemen A'nın altında 5 rakamı var. 5 rakamı kardeş ya da evlatlarla alakalı konular ya da yarım kalmış mevzuların ortaya çıktığı bir durum, bir tamamlanma yaşanılabileceğini de bizlere söylüyor. Özellikle 11. aya dikkat etmeniz gerekir. Kasım ayı belki de sizin için bir yükseliş dönemi olabilir. Kasım ayı sizin için çok önemli konuları barındıran bir ay olabilir. Ve bunlarla alakalı mevzularda çok fazla, özellikle ailevi konularda çok fazla yorulduğunuz bir dönem olacaktır sizin için. Kız Kulesi gibi bir kule var arkadaşlar burada. Biliyorsunuz bizim İstanbul'un göz bebeğidir. Ve böyle bir göz bebeği bizim için en göz alınamaz bir değerdir normal şartlarda. Hikayesini bilen bilir. Ve bir şeylerden kaçmak, bir şeylerden kendini koruma altına almakla alakalı bir konudur. Bu yüzden sevgili dostlarım, eşsiz ve kendinizi korumaya nitelendirmiş bir yapınız var. Yani ben artık hani korunuyorum ya da kendimi korumaya çalışıyorum. Bir yerden uzaklaşıyorum ama göz bebeğisiniz. Birilerinin de göz bebeği, insanların size vermiş olduğu bazı değerler var. İşte bunları da yabana atmamanın gerektiğini sizlere söylüyor aslında. Ve bu durum gerçekten çok önemli. Aslında insanlar gözünden değerlisiniz fakat bu değeri göremediğiniz için kendinizi yalnızlaştırmışsınız. Asıl mesele de zaten bu sevgili teraziler. Ve şöyle baktığımda fincanımın içerisinde burada arkadaşlar Lüleburgaz'ın L'si, Şanlıurfa'nın Ş'si, Iğdır'ın I'sı ya da İstanbul'un İ'si olabilir. İsminizde veya soy isminizde eğer bu üç harften birisi varsa burada aklımı karıştıran sorular var. Birileri benim aklımı karıştırdı diyorsunuz. Gerçekten toplu toplu insanlar var. İnsanların birbiriyle arasında olan konuşmaları, sizin de buna kulak şahidi olmanız ve bu konuya kulak kabartmanız burada diyor ki kafanızdaki soru işaretlerini arttırmış. Herkes farklı bir şey söylüyor ve siz bu farklılık içerisinde ne olduğuna dair pek bir fikriniz yok. Ama fikriniz olmadığı gibi aynı zamanda şöyle bir durum da oluyor sizin için sevgili terazi burçları. Ne yapacağınızı bilmez bir tavır içerisinde olduğunuz için sinir ve stres kısmında da gerginlikler yaşıyorsunuz. Çünkü aklınızdaki soruları çözememek sizi derinlemesine etkiliyor, uykusuzluklar yapıyor. Belki Sabah uyanmakta zorlandığınız, psikolojik anlamda kendinizi baskıladığınız bir durumun olabileceğiyle alakalı mevzular olabiliyor. O yüzden bu tür durumlara biraz daha dikkat etmen gerektiğini de söylemek istiyorum sevgili terazi. Dibe doğru baktığımda sanki etrafını bir sis bulut kapatmış ve etrafında olup biteni görmemen için sanki hani buna bir engel var. Yani belki gözüne bir perde çekildi ve artık bir şeyleri daha net göremiyorsun. Her şeye toz pembe bakmaya çalışıyor olabilirsin. Gerçekler belki canını acıtıyor ama gerçekleri öğrenmek ten kaçan bir yapının da olduğunu söyleyebiliriz. Terazi burçları çok naif insanlar ve aynı zamanda çok zarif kişiler oldukları için kırılganlıkları da çok fazladır. O yüzden hani buralardan bir şeylerden kaçmaya çalışıyor. Kendinizce bir yerlere artık sis perdesi oluşturarak ben artık gerçeği görmekten sıkıldım ve ben biraz da hayata toz pembe bakmaya çalışıyorum dediğiniz durumlar var. Psikolojinizi hassaslaştırıyorsunuz. Bunu güçlendirmeniz lazım. Bu nasıl olur? Gerçeklerle yüzleşerek olur arkadaşlar. Çünkü gerçeklerle yüzleşmediğinizde ileriki zamanlarda daha da fazla büyüyerek karşınıza çıkabilme olasılığının da fazla olduğunu da söylemek istiyorum. Böyle bir durum. Hamilelik gibi bir düşünceniz olabilir. Eğer ben çocuk istiyorum diye düşünceleriniz varsa bu konularda bir adım atabileceğiniz durumların olduğunu da gösterir bizlere. İnşallah Allah herkes, isteyen herkese nasip etsin diyelim. Ve arkadaşlar dipten bir kapı açılıyor. Dipten kapının açılması artık hani geçmişinizden kurtulacağınız anlamına gelir ya da şöyle bir anlam da kazanır. İçinden çıkamadığınız konular ya da içinden çıkamadığınız duygularınızla alakalı mevzularda artık buna bir çıkış kapısı araladığınız ya da çıkış yolu bulduğunuz durumları da gösterir. İnşallah hayırlısıyla herkes nasibindeki güzellikleri alsın diyelim. Ve şöyle tabağımıza da bakalım. Bu arada kanalımıza abone olmayı, videoları yorum yapmayı ve beğenmeyi lütfen unutmayalım. Sadece vermiş olduğum emeklerin karşılığını beklemekteyim sevgili teraziler. Sizlerden desteklerinizi bekliyorum. Destekleriniz benim için çok çok önemli. En azından başkalarının da bizi keşfetmesi açısından çok çok önemli ve bana bu şekilde yardımcı olabilirsiniz. Beni çok mutlu edersiniz sevgili teraziler. Şimdiden çok teşekkür ediyorum. İyi ki varsınız, iyi ki sizlerleyiz. Ve şöyle tabağımı da göstermek istiyorum. Tabağımdaki yorumları da hemen sizler için yapayım tabii ki. Ve şöyle başlayalım isterseniz. Ve sevgili terazi burcu, biriyle bir anlaşmazlık yaşıyor olabilir. Aslında siz buna anlaşmaya çalışırken karşınızdaki insanın diretmesi, inatçılık etmesi ya da sizin huyunuza suyunuza gitmemesi Sizi sinirlendirmiş ve burada aslına bakarsanız şöyle bir mevzu bahis. Kişiyi ikna edebilmek için olabildiğince derin çabalar harcamaya çalışmışsınız. Fakat bu konularda biraz başarısızlıklar elde edilmiş olabilir. Ama asla başaramayacağım diye bir şey yok. Çünkü kişinin çenesinden tuttuğunuzu görüyorum. Bu da artık laflarınızı dinleteceğinizi, üstünlük ve otoriter kuracağınızı, bu kişi üzerinde otoriter sahibi olabileceğiniz ve üstünlük kuracağınız durumlar var. Arkadaşlar ciğerlerinize ya da böbrek gibi durumlara biraz daha dikkat etmeniz gerektiğini söylüyor burada. Fincanımda ikili organlar ama ben ciğer ya da böbrek gibi düşünüyorum. Soğuk algınlıklar, böbrek rahatsızlıkları gibi şeyler sıkıntılı. O yüzden dikkat edin sadece. Ve şöyle mikser görünüyor arkadaşlar. Mikserin olması burada sürekli devamlı birileri dışarıdan hane içerisini karıştırmaya çalışan insanların olduğunu gösteriyor ama dış kapının dış mandalları, merak etmeyin, sıkıntı yok. 3 kişi toparlanıyor. Yukarıdan siz de tepeden bakıyorsunuz. Bu 3 kişinin ne konuştuğu ya da bunların ne gibi şeyler yaptığıyla alakalı konularda biraz böyle fikir sahibi olmak istiyorsunuz. Hatta 3 kişiden birinin isminde ya da soy isminde Bursa'nın B'si var. 23 gün içerisinde siz bu konuyu çözümlemeye başlayacaksın arkadaşım. Arkadaşlar karınca olur. Yani karınca var burada. Karınca demek bereket demektir. Burada bir bereketin sağlanması, haneye bereketin girmesi gibi bir durum söz konusu olabileceğini gösteriyor. Bir dostunuza destek olabilirsiniz. Ve burada o destek çok önemli bir kıvamda olabileceğini gösteriyor. Ve şöyle söyleyeyim sevgili Terazi burcu, isminde veya soy isminde Fransa'nın F'si olan bir kişiyle yaşamış olduğum bir zorluk. Bayağıdır bu harf çıkıyor, farkında mısınız arkadaşlar siz de? Demek ki bu kişiyle alakalı ciddi bir sorun var. Yani ne kadar kendinizi uzaklaştırsanız da sanki böyle ruhlarınız birbirine yakınmış gibi bir durum var ama sadece belki konuşmuyorsunuz, belki ciddi bir mesafe koydunuz aranıza. Artık hani bu mesafeler konusunda bazı zorlukların olduğunu da gösteriyor bizlere. Hayırlısı olsun diyelim, inşallah daha güzel şeyler olur diyelim. Öyle düşünelim, öyle olsun. Ve şöyle sizler için kartlarımla da bakmak istiyorum tabii ki. Bakalım kartlar neler söyleyecek bizlere sevgili Terazi burcu. Kartlar için de yorumlarımı yapacağım tabii ki. Hemen sizin için şöyle bir karıştırıyorum dostlarım. Güzel şeyler olsun. Hayatınızda hep güzel şeyler yolunuza çıksın. Hep dua ediyorum. Herkese dua ediyorum. Kendime ederek bencillik yapmak istemiyorum.
Ve kimi dinlediğinize ve ne paylaştığınıza dikkat etmeniz lazım. Herkes sizin iyiliğinizi düşünmeyebilir diyor burada. Birileri dost gibi görünebilir, birileri akraba gibi görünebilir, iş arkadaşı gibi görülebilir. Ama aslında insanların gerçek yüzleri kendi içlerinde belirgindir. O yüzden o içindeki yüzü görmeye çalışın. Yeni insanlarla tanışmaya veya arkadaşlarınızla daha derin bağlantı kurmaya hazırlanın. Bu dönem ruhunuzu canlandırmanıza yardımcı olacaktır. Terazi burcu sosyallik anlamında çok iyidir. Yani sosyalleşmeyi, insanlarla iletişim kurmayı, insanlarla ortak paydalarda güzel şeyler yapmayı çok severler. O yüzden burada diyor ki birilerine zaman ayırın ve bu zaman tanıdığınız kısımda kendinizce de iyi olacak şeylerin de varlığını bizlere gösteriyor. Kalbinizin sesini dinlemeye çalışın. İhtiyacınız olan her şeye sahipsiniz. Kalbinizin derinliklerinden gelen hislere biraz daha kulak verirseniz kalbinizin çağrısını duymuş olur, hatta görmüş olursunuz. Kalbinizden geçen her şey size geri gelir. İçinizdeki cadıyı uyandırır. Şimdi ben böyle diyorum, kızıyorlar bana, hani cadı büyücüdür bilmem ne falan diye. Hayır arkadaşlar, genelde Türkiye'de mecazi anlamda bir deyim vardır yani böyle bir şey. Hani şey cadılık yapmak, yani şirinlik, hafif küçük şımarıklıklar yapmakla alakalıdır. O yüzden biz hani öyle tasvir ederiz. Yanlış anlaşılmasın bu konu. Ve içinizdeki gücü biraz daha keşfetmeniz lazım diyor. Gizli yetenekleriniz tezahür etmeye başladığından dolayı biraz daha kendinizi keşfettiğinizde sonucun ne olduğuna dair sizler de göreceksiniz inşallah. Yeter ki siz kendinizi dinleyin. Aynı zamanda güzel şeyler yapabilmek uğruna kendinizce yeni yollar çizebilmek için önce işin kendinizden başladığını fark etmeniz lazım. Daha sonrasında her şey daha güzel bir şekilde yolunuzda ilerleyecektir. Ben buna inanıyorum. Daha güzel şeyler olacağını da umut ediyorum. Ve şöyle sizin için 3 tane kart seçiyorum. Her videomuzda yaptığımız gibi seçmiş olduğum kartlardan birini kendiniz için seçiyorsunuz. Ve seçtiğiniz kart size Ağustos ayının bir anahtarını, bir işaretini verecek. Bakalım ne gibi bir işaret, ne gibi bir anahtar başlayacak. İlk kartı seçenler, isteklerine giden yolda zafer kazanmak istiyorsan net olmalı ve amacından şaşmadan istikrarla ilerlemelisin. %100 gönüllü olduğun ve eksileri artılarıyla alıp kabul ettiğin her şey sana verilir.
Olmuyorsa içten içe emin değilsindir. Blokaj senin korkularından başka bir şey değil. %100 istediğin şeyler sana artık verildi. Zaferini kutla. Çünkü sen bir zafer kazanıyorsun. Bu zafer sana iyi gelecek. Sen yeter ki gözetmeye çalış bakalım. İkinci kartı seçenler içinse tereddüt ediyorsan bunu geçiştirme ve kökenine inmeye çalış. İçini kemiren şeyleri zamana bırak. Eğer devamlı şüphe içerisinde olursan doğru insanlarla birleşemezsin. Herkesin aynı olmadığını bilmen gerekir. Herkes aynı değil arkadaşlar. En başta biz kendimiz için hiç böyle kendimize toz konduruyor muyuz? Yani hani bizim şöyle bir yanlışım var diyebiliyor muyuz birilerine karşı ya da beni tercih etme ben böyle bir insanım diyebiliyor muyuz? Hayır. Demek ki güvenilecek insanlar hala varlar. Ve üçüncü kartı seçenler içinse beklediğin haberler olumlu olarak gelebilecek. Boğaz çakranı güçlendir, mavi taşlı kolyeler kullanabilirsin ve doğru iletişim kurmaya da niyet etmelisin. Terazi burcu susar susar bir anda bir patlar arkadaşlar. Şok etkisi yaratır gerçekten. O yüzden terazi burcunun bu şeyleri, durumları biraz daha sıkıntılıdır. O yüzden her şeyi biriktirmek neticesinde doğru iletişim kurarak zorlandığınız mevzuları anlatabilirsiniz tabii ki. Ve sevgili teraziler, yükselen teraziler, ay burcu terazi olan dostlarım. Çok teşekkür ediyorum beni sabır ve güzelliklerle dinlediğiniz için. Yepyeni videolarla inşallah sizlerle tekrardan ve yeniden görüşmek dileğiyle diyelim. Peki nerede görüşeceğiz? Tabii ki Fal Hanem kanalında görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın ve güzelliklerle kalın.